Her yer sis arkadaşlar, bakın. Sis çökmüş sis.
Anahtar alsaydım.
Yeni çağa girdik. Şöyle göstereyim.
Diyorlar. Anahtar almayı unuttum derim.
Hı, alsaydın işte şey yapardın. Uğrardık bir.
Evet.
Hmm. Çay akıyor buradan. Devrek'teyiz arkadaşlar. Böyle göstereyim sizlere de.
Doluydu baksana. Azalmış.
Ne?
Su diyorum doluydu bir ara azalmış.
Hmm. Yaz ya artık. Şimdi Çaycuma'ya doğru geldik. Buradan havaalanı yolundayız. Arkadaşımıza geldik ziyarete. Şöyle.
Güzel
Seralar var.
Bu seralar bu tarafta.
Hava bulutlu gibi.
Hmm. İyi güzel hava canım bunlar.
Ne?
Hava güzel diyor. Köyler var baksana.
Çok köy var çok. Evet arkadaşlar, geldik biz şimdi evimize. Siteye geldik. Şimdi ben bir giriş yapalım bakalım. Herkese iyi akşamlar sevgili takipçilerim. Valla biz yorulduk. <laughs> Birazdan izleyeceğiniz e, videoda e, Zonguldak'a gittik. Annem gel, annem, babam, üçümüz Zonguldak'a gittik arkadaşlar. E, orada bir arkadaşımızın ve ailesini ziyaret ettik. E, tabii kahvaltıydı, yemekti, videolar çekmedim. Orada sadece hani hep birlikte bir zaman geçirdik. Güzel bir gün oldu. Ellerine, emeklerine sağlık arkadaşımın hepsinin, yani emeği geçen hepsinin ellerine sağlık diyeyim. Güzel bir kahvaltı yaptık, yemek yedik. Sohbet zaten çok güzeldi. Ee, öyle zaman geçirdik. Oradan işte e, Zonguldak Havaalanı'na gittik. Annem falan işte uçağa falan baktı. Hatta fotoğraf koydum. Onu da izlersiniz. Ee, güzeldi. Çok çok güzel geçti. Geldik işte, biraz yoruldum. Annem hastaydı, hastalandı. Aa, o yattı şimdi, biraz dinleneyim ben dedi. Ben de üstümü falan değiştirdim. Bir çay demledim. Her zamanki gibi yine çayım. Öyle videomu sonlandırayım sizlere dedim. Çok güzel geçti. Gerçekten çok güzeldi. Yani e, misafirperverliği olsun. Her şeyleri dört dörtlük. Gerçekten Allah bin kere razı olsun onlardan. E, güzel zaman geçirdik. Eğlendik. Hoş sohbet. Çok güzeldi. E, Bolu'ya kadar zaten hani bir de şeydi, bildiğimiz yoldu. Annem Bolulu olduğu için hani onun köyünün oradan Yeniçağ'dan geçtik. Oradan işte e, Zonguldak'a gittik. Güzeldi yani, çok güzel bir gün geçirdik. Şimdi eve de geldik işte.
Havada biraz serin gibi. Öyle zaman geçirdik bugün. Kapanışımı da bu şekilde e, sizlere yapayım istedim. Kısa kısa şeyler koydum. Yol videoları koydum bu vlogumda. O var. E, Zonguldak vlogu diyelim. <laughs> Gezme vlogu diyelim. E, o şekilde. Biberlerim de balkonda kızarıyor. Onları da göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Bunları da Belgin abla bana yollamış. Kızarıyor şimdi. Bu şekilde. Akşam sessizliği. Burada da semizotlarımız biliyorsunuz toplamıştık hep birlikte. Tekrardan ee, çıktı. Ama bunlara bir su dökmek lazım. Evet. Bunları bir sulamak lazım. Annem de buraya da soğan da dikmiş galiba. Görmemiştim. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom da böyle olsun. Ee, işe gideceğim. Annemler de işte erişte kesecekler. Ondan sonra Merve'ye dedim erişte videosu kısa kısa çekip hani bana şey yapsın, yollasın diye. Şimdi e, Merve'nin çektiği vlogla devam edelim inşallah bakalım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayalım. Destek ve beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bol bol yorum atabilirsiniz. Bol bol beğeni, beğeniyi unutmayın. Ee, ne kadar çok beğeni, o kadar çok destek hani bizim yükselmemizi sağlayacak. İnşallah beğeniyorsunuzdur videolarımızı. Hani ne diyelim. Yani o şekilde. Görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz tekrardan.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün açılışı ben yapıyorum. Bugün şöyle annem erişte yapımına başladı. İçeride Fidan ablamız da var. Şu şekilde. Şimdi kurumayı aldılar. İçeride açıyorlar. Biz böyle evimizde yer olmadığı için şu şekilde serdik. Beren de burada. Merhaba Beren. Beren'e de maşayı açtık. O maşa izliyor. Şu şekilde.
Bir tane kaldı.
Şöyle her yere serdik şu anda. Eriştelerin.
Eriştelerimiz evet. Serdik, şimdi pişirmeye başlayacağız saçlı.
Evet, saç da pişecek. Ondan sonra da yavaş yavaş böyle kesilecek daha sonra. Şu şekilde. Yine keserken de şey yapalım, gösterelim. İçeride saç var balkonda.
Balkonda pişirecekler. Daha sonra teker teker keseceğiz. Kışlık hazırlıklarımız devam ediyor. Evet arkadaşlar, yufkalarımız bu şekilde serdik. Hepsini.
Fazla götürsek yakar mı ki? İyi mi demek?
Şu anda bütün yufkalar açıldı.
Son mu? Evet.
Pişme aşamasına getireceğiz. Şöyle. Şurada da şu şekilde. Sacımız da pişiyor. Pişecek pişecek, daha sonra keseceğiz.
Kesmeye geçeceğiz.
Evet anne. <laughs>
İşler zor. Erişte kesiyoruz artık.
Kışlık hazırlıkları.
Kışlık hazırlıklarımız.
Aynen.
Eriştemize başladık.
Şöyle. Bakın şu şekilde pişti. Bunlar böyle pişecek. Daha sonra şöyle kıt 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 kesilecek şu şekilde.
Evet. Sonra keseceğiz. Pek de küçük yapmışız. Küçük dedik ama saca göre
Küçük mü? İyi değil mi?
iyi. Ha, biz de aynı kenarları da pişsin diye küçük yaptık biraz da.
Hmm. İyi iyi. Ne kadardan yaptın anne?
on kilo undan yaptık.
İyi, yeter.
on kilo un, bir koli yumurta, birazcık süt. Öyle yoğurt. İrmik de katıyordum, irmik yokmuş. Var zannediyordum ben. Azıcık irmik de koyunca da güzel oluyor içine.
Şöyle pişiyor. Beren. Beren. Merhaba anneciğim. Ne yapıyor anneciğim anneanne? Ha? Ne yapıyor kızım? Mama pişirecek. Makarna yapacakmış.
Kızıma erişte pişiriyoruz değil mi kızım?
Evet. Şöyle bakın ikincisi de pişti.
Ne oldu kızım?
Evet. Ne oldu anneciğim?
Hı.
Anneanne ne pişiriyor sana? Makarna.
Makarna de.
Makarnayı çok seviyor Beren.
Benim kızım makarnayı çok seviyor.
Değil mi anneciğim?
Bayağı çekmiş şey hamuru kurumak üzere.
Tamam ama hava çok güzel şu anda.
Eskiden e, eskiden böyle çarşafları sererdik, kuruturduk. Alt üst yapardık, öyle keserdik. Şimdi böyle daha iyi, pratik oluyor.
Evet, sacımız var şöyle.
Saçta pişince
Evet, kesmeye başladık arkadaşlar. Şöyle. Üst üste koydular.
kesmeye başladık artık, evet.
Kaç tane koydunuz anne böyle üst üste?
Dört tane.
Dört tane koyuyorlar şu şekilde.
Dört parçayı üst üste koyduk. Şimdi kesim işlemine başladık. Çekin açık.
Şöyle bir keselim. Şöyle kesiyorlar. Şöyle göstereyim. Şöyle şöyle.
Güzel oldu bak.
Oh, maşallah.
Yani işte bir sene yiyeceğiz artık bunu. Bir gün uğraşacaksak bir sene de yiyeceğiz.
Aynen. Afiyet bal şeker olsun.
Evet.
Bereketli olsun.
Daha yeni başladık kesmeye.
<laughs> Hadi bakalım. Kes bakalım anne.
Tamam, keselim bakalım. Kestikten sonra da görüşürüz.
Bak şöyle şöyle kesiyorlar. Üst üste. Böyle devam edecekler.
Evet, böyle kesiyoruz işte.